Esselamu Aleyküm kıymetli hocalarım ve arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Osmanlıca arşiv okumalarında bir buyruldu okuyacağız. Ve kısaca buyrulduda ne anlatmak istediğinden de bahsedeceğiz. Müsaadenizle belgenin transkriptine geçiyorum. En yukarıda hu ifadesine rastlıyoruz. Çoğu belgede karşımıza çıkmakta. Allahu Teala'dan bahsedilmekte. Arapça o demek. Hemen altında kaşenin sağında görmüş olduğunuz koyu renkli ifade sah ifadesi. Sah doğru demek Arapçada. Burada bu olayın yaşandığına, gerçekliğine dair bir vurgu yapılmak istenmiş. Hemen altında bir nefere kanun üzere kisve verilmek buyuruldu yazıyor. Evet. Buradaki kisve İslam'a yeni mensup olan, yeni giren bir gayrimüslime hilat şeklinde verilen bir kıyafet arkadaşlar. Bazen kıyafet yerine kisve bedeli olarak akçe verilebiliyor veya guruş veyahut tımar tevcih edilebiliyor. Bilginiz olsun. Alt kısmında tezkiresi virile yazıyor. Harfler bitişik, biraz karışık gibi duruyor ama şöyle gösterelim. Solundaki tarih kısmında yirmi beş Cemaziyel evvel yüz kırk sekiz. Evet, şu Cemaziyel evvelin kısaltılmışı, Hicri ayların kısaltmasında Cemaziyel ahirden farkı sonuna bu şekilde elif gelmesi. Devletlü, merhametli sultanım hazretleri sağ olsun. Hemen alt kısmında bu kulları şerefi İslam arzusuyla hak payı devletlerine yüz süre geldim. Merahimi aliyelerinden, merahimi aliye Merhametlilerin yücesi anlamında kullanılmış burada. Mercudur ki, evet, mercu rica kelimesinden türemekte. Burada rica olunur ki demek istemiş. Huzur-u Asafi'de İslam telkin olunup, telkin burada esaslarını anlatmak anlamında. Şeref-i İslâm ile müşerref olduk da devletlü, merhametlü Efendimizin lütfi keremleriyle mesrur buyurulmak babında emri ferman sultanımındır. Burada mesrur sevinç, mutluluk anlamında kullanılmış. Evet, sağ alt tarafta tezkire dade yazıyor. Tezkire dade demek tezkire verildi demek. Hemen altında tarih kısmında ise fi yirmi altı Cemaziyel evvel sene yüz kırk sekiz. Evet, hicri bir tarih. Miladi on dört Ekim bin yedi yüz otuz beş yılına denk geliyor. Sol tarafta bende, altında Nev Müslim. Nev Müslim demek yani İslam'a yeni giren anlamında. Hemen altında da kulları yazmakta. Evet kıymetli hocalarım ve arkadaşlarım, bu okumuş olduğumuz arşiv vesikasında kısaca Şeref-i İslâm ile müşerref olan Nev Müslime kisve verilmesine dair bir buyruldu okuduk. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hayırlı geceler dilerim.